Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da bisikleti havada durdurma glitch ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu glitch sayesinde bisikletimizi havada durduracağız. Eğlence amaçlı bir glitch'tir. Çok işinize yaramayabilir ama havalı duran bir glitch. Arkadaşlarınıza bu şekilde havalı atabilirsiniz. Glitch hem PC'de hem Xbox'ta hem de PlayStation'da işe yarıyor. Ama ben biliyorsunuz ki diğer bütün videoları olduğu gibi ve glitchler olduğu gibi bu glitch'i de PC platformu üzerinden anlatacağım. Şöyle ki arkadaşlar, bu glitch'in tek gereksinim BMX markasındaki bisiklet. Yani bu olmazsa olmaz, diğer bisikletlerle olmuyor. Eğer bu bisikletiniz yoksa ve dışarıda bundan bulamazsanız şu şekilde internet sitesinden alabilirsiniz. Zaten aşırı ucuz, 800 dolar pedal metal sitesinden bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ilk sıradaki BMX 800 dolar, aşırı aşırı ucuz. Yani hepinize bu para vardır diye düşünüyorum. Bunu alarak dediğim gibi bu glitch'i yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şeyleri anlatıyorum. Öncelikle bisikletimize biniyoruz. Daha sonrasında dediğim gibi PC platformu üzerinden anlatıyorum. S tuşuna, yani geriye gitme tuşuna basılı tutuyoruz ve Space tuşuna, yani bisiklet üzerindeki zıplama tuşuna basılı tutuyoruz. Bu konuma geldiğinde de Space'i, ardından da S tuşunu, yani geriye gitme tuşunu bırakıyoruz ve bu şekilde havada kalıyor karakterimiz gördüğünüz üzere. Şu şekilde inelim istiyorsanız bisikletten ve hala havada kalmaya devam ediyor. Dediğim gibi havalı bir glitch bence, en azından kişisel görüşüm böyle. Bu şekilde havada durdurabiliyorsunuz. Tekrar binebiliyorsunuz. Bu şekilde biniyor, yani buna bir animasyon girmiyor. Maalesef bu şekilde dolaşamıyorsunuz. Tek yapabildiğiniz bu şekilde havada bırakmak bisikleti. Bu arada bize çarpçı hanımefendi de. Neyse. Evet. Glitch'imiz aslında bu kadardı arkadaşlar. Şu şekilde bir iki kez daha yapabiliriz. Bu arada herhangi bir gaz tuşuna bastığımızda ya da ileri gitme tuşuna diyeyim, tekrar eski haline geliyor. Şu an tekrar yaptım gördüğünüz üzere. Yani yapılması çok kolay bir glitch arkadaşlar. Bu şekilde havada da dönebiliyormuşuz. Şu an fark ettim. Basit bir glitch'tir arkadaşlar. Hepinizin yapacağını düşünüyorum. Şu şekilde aslında tam şurada yapsak çok da güzel olur. Şuraya çıkabilirsem. Evet, buraya çıkabildik sonunda ve <laughs> evet, tam olarak bu şekilde burada durdurarak aslında hoş bir görüntü olmuş oluyor. Şu şekilde bakalım. Evet, gerçekten bence çok güzel durdu. Dekorasyon gibi oldu. Evet arkadaşlar, glitch'imiz bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım bu glitch işinize yarar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.